Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan Emily Wants to Play 2'dan ikinci bölümüne hoş geldiniz. Emily Wants to Play 2'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. De bir bok yapamadık ki. Ananı sikeyim yine bak. Burada oturuyor mu yok. Orospu çocuğu ya. Şurada da palyaço varmış bu arada. Onu görmemiştim. Videoyu şey yaparken gördüm. Kontrol ederken. Nasılsınız? İyisinizdir arkadaşlar umarım. Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi ne yapacağız bu bölümde? Ben biraz araştırdım oyunu da. Amına koyayım ne yapıyor lan? Gel saldıracaksan gel yani. Nerede gözükmüyor, görünmez oluyor. Evet saat 12. Şimdi oyuna başlayalım. Ben ne yapacağımızı size anlatacağım. Yine bu köpek aldı ya, şu kapıyı kapatayım bir saniye. Amına kodumun köpeği. Amına soktuğum köpeği. Şu kapıyı da kapatayım da. Evet arkadaşlar. Bir saniye bir saniye. Tamamdır, hazırım. Aa yine tabi partide kaymışlar. Sikişmişler. Evi bok götürüyor. Bize kitlemişler. Şimdi gideceğiz, ilk önce yatacağız abi. Tamam mı? İlk önce yatacağız, bir uykumuzu alalım. Ay sikeyim evini de sikeyim. Burada bu arada şu tablolarla bir şey yapacağız. Ama şimdi değil. Şimdi bir yatalım abi. Biz bir yatalım bir kendimize. Saat 6 bu arada. Yuh. Bak yine sesler geliyor. Heh, kalk artık kalk yavşak. Alarm çalıyor. Bizim evimize nasıl girmiş lan bunlar? Sus. Şimdi abim bak bunun ismini ne koyalım? Ya ananın. Ha dur buldum lan. Onun ismi Yanık abi. O karının ismi Yanık. Bunun ismi Yanık. Ben isim koyacağım bunlara. Çünkü bunların ismi çok değişik. Aa bıçağı buldum yine, dur. Neyse alınmıyor zaten. Şunu kapat abi. Işığa sese geliyorlarmış. Bir de ses gelmese he. Duşumuza girelim biz, bir 31'imizi çekelim. Kendimize bir gelelim. Aa şu an asılıyordur. Şimdi sabun diyecek zaten. Evet dedi de. Sabun nerede? Sabunu delecek ibne. O kadar azmış yani. Ne diyorum ben ama neysedir. <laughs> Kapı kapandı lan yine.
Amına koyayım. Biz niye karanlıkta duş alıyoruz ya? Sikimi görmek istiyorum. Abi geçen bölüm hatırlıyorsanız İbne koşmuştu üstümüze. Bak şunlardan birinde bir bokluklar var da neyse. Selamünaleyküm. Bu orospu çocuğu da saldırmıyor. Bak ışıktan kaçıyormuş bu ibne. Bunu gördüğümüzde ışığı açacakmışız yani. Katana'yı alsaydım keşke de neyse. Key kart bu arada bulacağız. Da o şeylerden bulunuyor acaba? Neyse. Şimdi gidelim bir. Selamünaleyküm palyaço abi. Oha. Gülüşüne hastayım. Mama neredesin? Şimdi adam gidiyor. Dur bir evi gezelim de bir ne var ne yok evde bir bakayım. Burada Emily varmış ha. Nerede o? Aha! Emily! Çıkar beni buradan. Ağlıyor bir de orospu çocuğu. Karı Key diyor. Karı Key'i bulalım abi bir saniye. Şu televizyon kapanmasın ya lan. Işık saçıyor. Güzel. Şimdi baba bunları bir yıkayalım biz. Bir yıkayalım. Ulan var ya o bulaşıklardan bir tane bıçak alsak ama saldırsak bunlardan. Deşerim vallahi deşerim. Eğer saldırabilseydik ben bunları var ya bir deşerdim. Aklınız dururdu yemin ediyorum. Daha evde bu arada oyun geçmiyor. Oğlum ses çıkartma, bir konuşuyorum burada. Ses çıkartma. Amına kodumun oyunu. Ofiste mi ne işe gidiyoruz. İşte de bayağı kovalıyorlar. Lan. Şimdi lan mamayı görünce ne yapıyorduk lan? Hatırlamıyorum. Şimdi bu şeye bakalım bir saniye. Lan kim alıyor yine ya? Şimdi buradan hangisine bakıyorduk lan? Bu mu? Burada 6 var. Ananı sikeyim. Ya amına koyacağım ama ya. Orada bir yerde bir şey yapıyoruz abi ya. Onu çözemedim. Ay ananı sikeyim. Direkt saldırıyor piçler. Key kartı bulacağız abi. Bir de dışarı çıkıyoruz zaten direkt. Sonra ofise geçiyormuşuz. Ofiste sikiş başlıyor bu sefer de. Ofiste kapışıyoruz ha. Yine buldum şey. Işıkları da açalım abi ya, korkuyorum.
Kapan. Şimdi bir dakika abi bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha buldum lan. Vallahi buldum. Kaç. Lan. Kaç. Ananı sikeyim. Kaç, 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 kaç. Kaç. Aha. Nerede o Emine? Ha, gel buraya gel. Orospu çocuğu. Ha. Ne oldu lan? Alarm, alarm kulağımı sikti alarm. Kapan, kapan amına kodum. He, aynen aynen. Şimdi anladım, tamam. Nightmare yani az önce gördüklerimizin hepsi hayalmiş. Şimdi gideceğiz herhalde, duşmuş alacağız. Ondan sonra işe gideceğiz galiba. Değil mi? Bak aynen. Şu an evde kimse yok bu arada. Evde tek ben varım. Gerçekte de şu anki oyunda da. Evde tekiz şu an yani o canavarlar artık gelmiyor. Oyuncaklar daha doğrusu. Şimdi herhalde işe gidecektik değil mi? Öyleydi. Bak diyor ki güçlü uyku gördüm yani. Kabus gördüm diyor. Anladınız mı yani? Anlamışsınızdır da. Abi oyun çok korkunç bu arada ya. Diğer oyundan daha korkunç. Gerçi diğer oyunun da hakkını yemek. Bak şimdi görüyor musunuz? Ev temizlenmiş biraz, adam olmuş. Bak görüyor musun bak? O orospu çocuğu oturmuyor. Palyaço falan yok orada. Yani ilkten bir oyun bizi sikiyor ilk önce. Bir korkutuyor oyun bizi. Ondan sonra hadi siktir git işine diyor. Şimdi şunları da yıkayalım. Ondan sonra çıkıp gidiyoruz. Bulaşıkları yaka, bulaşıkları yıkayalım. Aynen bak konuşmalar da değişti fark ettiyseniz. Oyun bu arada evde geçmeyecek, ofiste geçecek. İş yerimize geçecekmiş. İş yerinde daha zormuş yani. Çok zorlaşıyormuş oyun. Bakacağız bakacağız. Oynaya oynaya öğreneceğiz. Hata yapa yapa öğreneceğiz. Aha. What the fuck? Ev değişmiş amına koyayım. O kadar. Bu ne lan? Baksana ev değişmiş. Neyse gidelim. Ne oldu? Gidiyoruz mu? Heh tamam. Niye öyle dedi lan? Bir arkana bak dedi. Neyse anlamadım.
Şu an işimize gideceğiz. Arabayı çalıştırdı. Abi keşke buralar animasyon olsaydı ya. Daha iyi olurmuş. Bak mesela ben İngilizce o kadar iyi bilmiyorum. Ne yapıyoruz şu an hiç bilmiyorum yani. Ofise yani oyunu bilmeseydim yani nasıl diyeyim taktiklerini araştırmasaydım buradan işe gideceğimi bilmezdim mesela. Yani evet.
Anyone here?
Lan kim bağırıyor? Ha bizimmiş.
I have your sandwich order. Hello?
Ne oluyor? Ananı sikeyim o ne? Abi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Kaç kaç. Ananı sikeyim kaç. Az siktir ne oluyor? Kaç gidelim kaç. Ananı sikeyim ne oldu orada? Abi korkuyorum. Flashlight yok mu lan? Aa tuvalete geldim dur. Bir işeyim. Oh. Dur şurada da işeyim. Oh neyse. Elini yıka puşt. Tamam. Altıma sıçtım az önce çünkü. Burada bir yer. Bura açılıyor mu? Açılmıyor. Siktir et. Ya arabam da çalışıyor lan. Akü bitecek amına. Bir yerde tahta varmış. O tahtada yazanları yapacağız. Aa key card buldum. Vallahi key card buldum. Yanlışlıkla key card buldum ya. Lan ha. Mavi ekran vermiş yine. Şimdi ne yapacaktık ya? Aa açtım burayı. Ananı ne oldu lan? Saat 12. Şimdi yarra yedin diyor yani oyun. Bak bok. Ananı sikeyim yavaş. Yavaş kapat kapıyı. Şimdi tahta vardı. Buralarda bir yerde mi? Abi burada ne yapıyoruz onu bilmiyorum ya. Burayı kapat abi, burayı hiç sevmedim. O ne lan, köpeğin resme bak. Yavaş kapat kapıyı. Korkuyorum zaten. Ha kara resmi.
Aha kaset lan.
<sighs> I hate seeing Emily this way. She used to love to play games.
Aha.
And now she won't even say a word.
Aa, bu ilk oyundaki resimler. Kim konuştu bu arada baş... Aha. Bir tane daha keycard buldum.
<sighs> Well, here's another message to myself.
Ha sikiştim diyor.
I'm cleaning again today, as usual.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ne oluyor?
Emily, what was that? Emily, answer me.
Emily. Emily.
What was that?
Emily mi çıkardı o sesi acaba? Aa Emily mama dedi ha biri. Neyse. Emily mama diyormuş demek ki. Emily ses çıkartmıyordu şimdi de mama diyor. Geç. Oha kobra mı lan o ne? Ananı sikeyim. Mama. Ananı sikeyim yandım. Ananı sikeyim geliyor. Tamam mama vallahi mama. Abi şaka yapıyorum ben. Abi seni seviyorum lütfen yanma. Aa. Aa gitti lan. Vallahi acıdı bana. Yine mama. Işık da yok mu amına? Mama. Vallahi acıdı bana. Aa ilk defa öldürmeyen oldu amına koyayım. Burada ne var lan? Ananı sikeyim arkamda mı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Aa öldürmüyor lan. Bir saniye klavyenin tuşlarını karıştırdım. Lan lan. Ananın. Aferin lan saldırmıyorsun. Vallahi helal olsun. Seni de kim siktiyse amanım iyi sikmiş vallahi. Topal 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 yürüyor. Salak. Ananın yine mamadı. Tamam. Coşuyor bazen. Mama tamam mutfaktayım. Mama vereceğim sana ben şimdi. Yine mi geliyor amına? Abim. Ananı sikeyim saldırdı.
Hani saldırmıyordun sen? Aha. Neredeyim lan ben? Hareket de edemiyorum. Neyse Reddi. Retri. Abim saldırmıyordun hani sen? Hani seviyordun sen beni? Demek ki sevmiyormuş abi. Neyse. Şimdi bir yazılı bir tahta var. Ananı sikeyim. Kaç. Mama tamam mama. Mama mama. Mama. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Üstüme. Tamam korkmayacağım. Korkacağımı biliyorum. Abim sen de öldürüyorsan öldür, öldürmüyorsan korkutma. Bak ananı Mama. Abi sarhoş gibi yürüyor baksana. Zenci mi? Kaç tane zenci sikti seni? Yürüyüşe bak. Topal topal yürüyor artık. <laughs> Bunu biri sikmiş abi belli. Neyse. Yine geliyor ya. Abim sen kafayı mı yedin? He? Bir saldırıyor bir saldırmıyor. Ben... Oha bu ne lan? Git siktir git. Çöp torbası giymiş lan üstüne baksana. Kapıyı da yüzüme kapattı puşt. Siktir git. Amına kodumun karısı. Aa tahta burada da yazmıyor yazı. Burası açılmıyor. Mama da bir saldırıyor bir saldırmıyor. Bak yine geldi. Ya tamam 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 tamam. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Şaka yaptım, kızma hemen. Kızma. Ufacık bir şey ya. Vursam ölecek ama vurmuyor bizim adam ya. Ben gidiyorum o zaman. Nereden gideyim? Bari onu söyle. Öldürmeyin de bari acı çektirmeyin ya. Nereden gideceğimi söyleyin gideyim ben ya. Çok meraklı değilim sizin burada kalmaya. Anlamadım ki siz benden ne istiyorsunuz. Bir geliyor, bir öldürüyor, bir öldürmüyor. Ben anlamadım bunu. Kafası güzel. Bak yine geliyor. Lan ananı sikeyim geliyor. Kaç. Bu sefer sikecek gibi geliyor. Sikecekmiş gibi geliyor. Gelme gelme. Ya gelme sana mamayı şimdi var ya. Gel. Kaç abi.
Kapat kapıyı. Kapat kapıyı, kapat. Ya ananı sikim, öldürüyorsan öldür ya. Yine öldürmedi. Tamam acıdı yine bak, acıdı. Gözün de görmüyor ki senin. Sen nereden görüyorsun beni? Abi şunun tipe bak ya, ne yapıyor? Esas duruşta dur ya. Benim önümde esas duruşta duracaksın. Aferin lan sana. Bu hem iyi hem kötü abi, ben anlamadım bunu. İki tane mi var acaba bundan? Biri iyi biri kötü. Şuraya girmiyoruz abi. Orada mama var. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Bir ses geliyor. Az siktir palyaço, gel lan buraya. Ananı sikeyim. Lan hareket etmeyecektim. Niye hareket ediyorum ben salak gibi? Retri retri. Abi tahta vardı. Tahtada ne yazıyorsa onu yapacaktık. Öyle bir şey olurdu. Da tahtada yazı yazmıyor abi. Şansıma baksana. Bu ne lan, tövbe tövbe. Aha lan şunu alsam var ya. Dur bakayım, palyaço buralarda. Palyaço neredesin lan? Fener var mı abi acaba? Fener bulsam iyi olur. Sabun var abi. Sabunu alak burada. Abi ben burada sabaha kadar beklesem olmaz mı? Ya bu iş yerinin sahibi yok mu ya? He? Telsiz. Telsiz çalışmıyor. Bunlar ne? Aa. Great up. Yanmış abi bu salak. Doll phones in ashes. Şşş. Bilmiyorum, çok değişik bir şey. Başka resim var mı? Lan yine mi geliyor? Bu ne lan? Oğlum baksana, torba bile koymuşlar sıçmamız için. Ya lan aç aç. Ya abim biz niye çıkıp gitmiyoruz ya? Mal mıyız biz ya? Kapıyı kilitlemişler gerçi de. Allah Allah. Ne yapacağım ben ya? Evet yine şaştım kaldım resmen. Mama yine mama. Bir mama yani. Biri mama versin artık şuna ya.
Burada. Ananı ne oluyor lan? Yine palyaço mu geliyor? Gel lan buraya gel. Ananı dur. Lan ne oluyor? Hareket amına koyacağım ama. Abim hareket ediyor biliyoruz ama. Yeşil ışık yanıyor abi. Kırmızı ışık yanıyor. Yeşil ışıkta hareket ediyoruz herhalde. Aynen aynen. Dur çözdüm galiba. Yanlışlıkla çözdüm abi. Burada da aa, bu harita mı lan buranın? Oha burası bu kadar mı büyük? Biz ne arıyoruz ki? Ben şu an ne... Mama geliyor. Mama abi. Bak. Ananı sikeyim. Dur tamam dur. Aha bir şey yaptım lan. Ananı sikeyim, kapının içinden geçti. Abi yanlışlıkla bir şey yaptım neyse. Abi yok, ben bir daha ölürsem bu video burada biter abi. Öbür bölüm yine bakarım ben. Ananı sikeyim. Kaç. Yine geliyor. Dur dur, şaka yaptım ben sana. Geliyor mu lan? Ananı sikeyim, öldürüyorsan öldür ya. Ananın ama gel öldür al. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim, senin ananı sikeyim. Neyse tamam abi. Ulan yine öldüm, amına koyacağım böyle oyunun ya. Of, sikeceğim böyle oyunu da, yapımcısını da, oyunu da. Ya ben senden nedir şey çektiğim senden? Dişlere bak, dişleri beyazmış aslında. Neyse arkadaşlar, bu bölüm burada biter abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like abi bir şey aldım neyse. Hay ananın yine arkamda duruyor. Şurada palyaço var abi, onu göstermek istiyorum da gösteremiyoruz amına. Burada Chester oturuyordu.
Bak Kiki arkamda duruyorsun. Hiç sevmediğim şeyler bak. Ben senin arkana geçeyim, sen benim arkama geçme. Aha dur lan, kapının içine giriyorum baksanıza. Ulan çok değişik. Vallahi çok güzel bir oyun ya. Yemin ediyorum çok böyle çok güzel. Neyse arkadaşlar, demek istediğim bu kadar. Öbür bölüm bayağı bir araştıracağım. Gerçekten bu sefer artık çözeceğim abi. Bu oyun bunları da sikeceğim. Bak yine geldi bir şeyler. Şurada palyaço duruyor da onu gösteremiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen bak, like da atın, abone de olun, yorum da atın. Ne istiyorsanız yapın. Hiç fark etmez. Şu Kiki'ye inat abi. Her beğeni buna bir tokat abi. Tamam mı? Yok buna değil, şeye, Chester'a. Chester'ı ben hiç sevmiyorum. Chester'a bir tokat. Evet. Orada mı? Yok. Her beğeni bir tane buna tokat abi. Tamam mı? O yüzden beğeni butonuna çökün abi. Bu ne lan? Bunlar niye alınmıyor ya? Neyse Chester. Videoya abone olacaksın Chester. Bak bak, görüyor musun? Ananı sikeyim yine bak. Aa geldi bak bu sefer. Ne yapıyorsun oğlum? Dişlere bak, dişlere. Hala aynı bu ya. Hiç değişmemiş. Gerçi bunlar da değişmemiş de. Tipe bak, tipe sallanıyor. Oyun oynuyor bende resmen. Evet, görüşmek üzere ve bay bay.